Arkadaşlar odamı artık terk ettim ve bugün böyle hazırlandım. Şimdi artık gidiyoruz. Buraya böyle bir toka taktım ama bence fazla oldu. Neyse kırılmadı ama tokamın slayliğine bakın. Odadan biraz geç çıktım, adam bana biraz kızdı. Yani kızmadı da birkaç kere kapıya vurdu. Ama ne yapayım? Hazırlanmam uzun sürüyor. Dün böyle sevimli sevimliydim. Bugün böyle kombinim daha slay. Vans giydim. Çantama star tokamı taktım. Güneş gözlüğü falan filan yani biliyorsun. Bakın bugün kombinime sırt çantam da uyuyor. Hoşça kal hanok evim. Belki bir daha gelirim. Ay şu an tam sırt çantası falan turist modum gibi oldu. Şimdi ilk olarak ne yapmak istediğime karar verdim. Dün gidemediğimiz çay evine baktım. Bugün açık, bugün gideceğiz. Sonra dün gösterdiğim hava güzelken köprüye gideceğim. Sonra da pazara gidelim. Çünkü dün pazar kapalıydı. Yani dün gidemediğim yerlere de bugün son kez gezip bu geziyi burada tamamlayacağım.
아직 끝난 게 아니야? 아진아 빠진다. 몸 앞으로 하지 마.
Bu arada gündüz olmasına rağmen düne göre daha fazla insan var. Ve hava da daha güzel falan. Ve artık hafta sonu diye işte burası turistik bir yer olduğu için insanlar gelmeye başlamışlar gibi gözüküyor.
Jeonju'nun tarihi yerlerini gösteren küçük bir sergi gibi yapmışlar. Burada da bir yer daha var. Bu kadar çıktı. Şimdi Kore'nin geleneksel çayını içmeye gidelim. Zaten şu bina galiba da buradan geçiş yok. Gitmem gerekiyor. Öğrendim buraları kız. Geldik. Dün gidememiştim. Hadi bugün gidelim. <laughs> 감사합니다.
자, 어디?
Ay çok güzel. Ay şu an dünyanın en mutlu insanı, çok güzel.
그래, 커피는 언니 그냥 위에서도 그냥 그래, 맞아, 맞아. 자, 뚜껑 열고 천천히 슬로우 이렇게 따라서 전화 왔다.
Ne? Ne?
이렇게 따라서 이렇게.
<laughs> 네. Teyze bunu bana ikram olarak vermiş. Ben benim çayımı bu zannettim. Bu şekilde ben kendim doldurup içeceğim.
이건 정석이 없대.
어.
아이고 나이 엄마들도 아이고
잘 알잖아 언니. 박식하지 그쪽으로.
엄마 냉이가 있어. 엄마를 넣고 김치 막 넣어가지고 깨를 갈았다 이거.
응.
나는 냉이 자체를 좋아하니까 맛있더라고.
맞아.
아니 난
먹었어. 처음 끓이는 사람이 정말.
시간 제가
응.
Ay çok güzel.
이게 많이 해야 맛있어.
O kadar güzel ki.
그렇지, 뭐든지.
Ki ben hiç çay sevmem biliyorsunuz.
내가 봤을 때 위겐
맛있어요? 응.
맛있어.
약간 옛날 거하고는 좀 낫지. 아까 두 분 여자분이 왔는데 둘 다.
멋있네.
네. 그리고 자기가 이룰 거 다 이뤘대. 집 하나 자기가 짓고. 나는 돌아온 돌싱인데 그거는.
Arkadaşlar burada çok sakin bir şekilde çayımı kahvemi içtim. İlk gelen çayı sipariş ettim zannediyordum. Onu bana teyze servis olarak verdi. Ve sadece ödediğim fiyat 6000 won. Yani hiçbir şey değil. Ben hem mekan çok güzel, geleneksel çay. Yani kendin içmek istediğin kadar içiyorsun, kocaman bir demlik veriyorlar diye. Böyle bir daha pahalı düşünmüştüm. Ama fiyatı duyunca da bana çok normal geldi ve saat yani bakayım ne kadar süredir oturuyorum kız ben burada, bir bakayım. İlk geldiğim an bir saat 20 dakikadır oturuyordum. Düzenlemem gereken editlere falan cevap verdim. Maillere falan cevap verdim. Sakince çayımı içtim. Birazcık da boğazım gitti. O da iyi geldi. O yüzden hani fiyat performans 10 numara. Burayı da kesinlikle öneriyorum. Şimdi gidelim. Daha da hasta olmayayım diye giydim hemen deri ceket. Slay, slay, slay. Yüzünü taktığımda bana gelen özgüven şaka mıdır? Allah'tan güneş açtı da rezil rezil dolaşmayacağız <laughs> ortalıkta. Önceden magnetim var mı bilmiyorum ama magnet koleksiyonum var. Ve hiç böyle yapıştırmıyorum bu arada. Bildiğiniz çekmecede toparlıyorum. O yüzden buradan bir magnet alabilirim. Bunu beğendim. Bir de bunu beğendim. Ama sanki bu tam bu zamana göre daha uyuyor gibi. Hadi bunu alayım. Jeonju'ya da gelmiştik deriz. Elleriyle çiziyorlarmış arkadaşlar. Kendi çizmiyormuş, eşi çiziyormuş. O da dükkanda satıyormuş de. Neyse böyle küçük işletmelere destek olalım. <laughs> Jeonju makkolli diye bir şey varmış. Hediye olarak almak lazım. Jeonju makkolli diye bir şey varmış. 3-4 tane alacağım. Arkadaşlarım hediye olarak götüreceğim. Herkes çok tatlı. Yani şu şekilde çok tatlı. Girdiğim her yerde böyle kısa bir muhabbet geçiyor. İşte neden geldin, hangi ülkeden geldin, Kore'den çok iyi, Seoul'den mi geldin, ne yapıyorsun, öğrenci misin, çok güzelsin. Hep böyle küçük muhabbetler geçiyor. <laughs> Neyse, 3 tane makkolli aldım. Pirinç şarabı olarak düşünebilirsiniz. Çok alkolü yüksek bir içki değil. Bir tanesini kendime aldım. Ne zaman nasıl içerim bilmiyorum. Öyle evimde bulunsun istedim. İki tanesini de farklı farklı iki tane arkadaşıma hediye aldım. Zaten çok pahalı bir şey değil. 2500 won. Bir Koreli'ye Kore içkisi... <laughs> Koreli'ye arkadaşlarım aldım bu arada. Koreli'ye Kore içkisi hediye etmek çok mantıklı olmayabilir ama yani gelmişim düşünmüşüm gibi oldu. Sırt çantama koydum ve çantam bir anda böyle inanılmaz ağırlaştı. Ay bu arada otelde kahve çıktığı için orada bir kahve içmiştim ama bir ice americano çekmiyor değil canım. Ama muhtemelen yolda falan alırım. Bir de çok çay içtiğim için çok <laughs> sıvıyla doluyum, böyle acıktım. Havası temiz diye de bir galiba daha çok acıktırıyor. Bilmiyorum, böyle bir şeyler oldu. Burada daha önce şey yemiştim, çon yemiştim. Daha önce geldiğimde.
Geldik. Geldik, gördük. Köprülerini de gördük. Şuradaki yolu çok beğendim. Burada yaşıyor olsaydım şu nehrin yanından yürüyüşler yapardım. Ama zaten Jeonju'nun içinde çok fazla yürüyüş yaptığım için inmeyeceğim <laughs> yani. Zaten dün kaç? 17.000 adım atmışım. Bugün daha 7.000 adımda falanız. 10.000'e tamamlanır mı bilmiyorum. Şimdi pazara gidiyoruz. Acıktım. Karnım böyle gurulduyor. Güzel bir şeyler yiyelim. Kore'nin mücverinden yemek istiyorum. Onu çok seviyorum. Öyle. Geldim pazara. Pazar, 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 pazar. Artist mi? Artist ne yazar var pazarda? Okey, bir yerler açık. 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 Açık yerler var. Ne yapacağım? Soğan sarımsak alıp <laughs> Seul'e mi taşıyacağım? Burada yemek yiyeceğim. Burası zaten listemdeydi. Hadi bakalım. Çok ünlü bir yer burası da. Ablanız ünlü yer avcısı. <laughs> Menüye bakıp çıktım çünkü şey yoktu. Çon. Kore mücveri yoktu. Başka bir şey vardı. Ve içerisindeki koku beni çok rahatsız etti. Ben çıktım. Bu neci? Şimdi kafama göre bir yere gireceğim. Pazarı gezdim. Böyle pazarlar akşamları daha çok iş yapıyor. O yüzden çok fazla insan yoktu. Ama yine de hoştu, tatlıydı. Gezmiş olduk öyle. Siz ne düşünüyorsunuz? Çok bir şey gösteremedim ama bakın işte böyle normal bizdeki pazarlar gibi. Sadece kapalı oluyor. Bir şey yemeyeceğim. Başka bir şey yiyeceğim. Hemen pazarın çıkışında. Güzel gözüküyordu. Şimdi bu da açık değildir. Bak ne dedim. Yani bir şey yemek istiyorum ya. Uf. Ben karşı tarafındaki yere gireceğim ben de. 안녕하세요. Oturdum sonunda bir yere. Buraya da internetten bayağı baktım. Güzel bir yemek yiyeceğim. Herhalde buradaki de son yemeğim olur. Böyle tatlı matlı yemedim ya. Kimçileri hemen yemem. Çok acıktım ama. Geldi yemeğim. Çok güzel gözükmüyor ama. Hadi test edelim.
Güzel. Dokkalbi çok güzel. Köfte gibi ama birazcık daha şekerli hali. Bu da haejangguk. Böyle içinde kocaman et var. Bunu da böyle kesmek gerekiyor.
네, 어서 오세요. 안에 들어가세요.
Pilavı niye gelmedi diye düşünüyordum. Orada yazıyormuş pilav da gidip kendimiz koyuyormuşuz. Ben bu kadar koydum. Bakar mısınız? Deli gibi yedim resmen. Vay, karnım patlayacak. Bugünlük turumu bitirdim arkadaşlar. Bu çağda Seul'e geri dönüş biletimi aldım. Şu an saat 3.30. Dün beni yolda durdurup benimle tanışıp modellik yapmamı rica eden beyefendinin yanına gidiyorum. Hanbok modelliği yapacağım. Ama çok vaktim olmadığını söyledim. Kısaca onunla bir yarım saat falan çekim yaptıktan sonra ben bırakırım seni terminale dedi. Sonra da terminale gideceğiz. Bugün hanbok giymeyi hiç planlamıyordum ama böyle oldu. <laughs> Vardır bunda da bir hayır. Belki güzel fotoğraflarımı çeker.
옆머리 뺄 거 있어요? 아니면 그냥 빡 다 넘길까요?
한 이렇게요?
이 정도?
네.
이렇게 묶으니까 훨씬 더 얼굴 사는데요?
감사합니다.
네.
우와, 예쁘네요.
괜찮, 마음에 들어요?
네.
네.
네, 예뻐요.
저희 이제 사진 찍을 건데 옆장식도 하나 하면 할까요?
네.
아니면 말까요? 옆에.
상관없어요.
네, 들어있습니다. 딱 5장도 빠르게 찍을게요.
네.
둘, 셋. 네, 손님이 이거 들고 찍는 거 꾹 눌러야 돼요. 네, 세 장 찍어야 돼요. 하나, 둘, 셋. 한 번 더. 하나, 둘, 셋.
Arkadaşlar en son çekimi yaptım. Hatta saçıma böyle kaldı ve çok hoşuma gitti. En son çekimi yaptık. Beni hemen hızlıca bıraktılar ve 3 dakika sonra otobüs kalkacak. Benim Jeonju gezim bu şekildeydi. 2 video yaptım. Umarım bu videoları izlerken keyif almışsınızdır. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Videoyu beğenmeyi, aşağıdan yorum atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olun lütfen. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki vloglarımda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.